Türkiye, e, Azez, e, Halep bağlantısının e, e, açık olmasını, Halep'te bir büyük saldırı, katliam ve dolayısıyla büyük bir göç dalgasının e, ortaya çıkmasını engellemeye çalışıyor.
C H P eski Genel Başkanı ve Antalya Milletvekili Deniz Baykal, Y P G hedeflerinin bombalanmasını bu sözlerle değerlendirdi. Türkiye'nin meşru savunma hakkını kimse sorgulayamaz dedi.
Bakın bu Cenevre Konferansı'nın yapamadığını yapma teşebbüsüdür.
C N N Türk'te katıldığı programda gündemin öne çıkan başlıklarını değerlendirdi Baykal. Partisinden farklı olarak hükümetin Suriye'de attığı adımlara destek verdi.
Bakın Halep bir Sünni kentidir. Bir Sünni İslam medeniyetinin e, her yerine damgasını vurduğu bir kenttir Halep. Şimdi bu kenti e, Rusya'nın himayesinde e, Esad'ın güçlerine, yani Şii, Nusayri güçlere teslim etmeye yönelik bir politikayı çok ciddi sorgulamak lazım. Bunlar böyle kendi haline bırakılacak konular değil.
Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki gelişmeler de Baykal'ın gündemindeydi. C H P'nin H D P'lileştiğini, terörle mücadeleye yeterince destek vermediğini dile getirdi.
Bazı arkadaşlarımız bu konuda e, e, çizgiyi böyle e, H D P çizgisine doğru taşıyan açılımlar içine girildi. Mesela şimdi bu son dönemde <clears throat> Güneydoğu'da e, terörle bir mücadele var, şiddetle bir mücadele var. Yani ülkenin içinde kente, mahalleye, yatak odasına yerleşmiş bir terör var. Ben bu konuda hiçbir tereddüdün yaratılmaması gerektiğine inanıyorum.
Baykal'ın C H P yönetimine eleştirileri terörle mücadeleyle sınırlı değildi. Hedefinde parti yönetimi vardı.
Bir yönetim sorunumuz olduğunu da aynı şekilde görüyorum.
Bu başka bir şey ama.
Başka bir şey bu. Yani daha ciddi bir yönetim sorununa ihtiyaç var. Yönetilebilmeli.
C H P üç buçuk yıl böyle devam etmez diyen Baykal değişim çağrısı yaptı.
Köklü bir değişime ihtiyaç olduğu açık. Yani parti kendisini yeniden e, şekillendirme ihtiyacıyla karşı karşıya. Bu doğrultuda da en büyük görevin Sayın Kılıçdaroğlu'na düştüğü kanısındayım.
Programda ilginç diyaloglar da yaşandı. Gazetecilerin kendisini C H P'nin Bülent Arınç'ına benzetmelerine Baykal'ın yanıtı manidardı.
Falan tartışmalar.
Siz C H P'nin Arınç'ı mı oldunuz?
Bakın bu soru size bu cevabı verme fırsatı.
He, ha?
C H P'nin Bülent Arınç'ı mı oldunuz diyorum.
Bu C H P'nin e, e, Tayyip Erdoğan'ın kim olduğuna bağlı bir soru.
Verme fırsatı verdi.